Arkadaşlar videoya geçmeden önce D L satmaya hala devam ediyorum. beş senedir satışlara devam ediyoruz. Yani attık post bir tane otuz sekiz B G L teslimat, yirmi B G L teslimat hepsini teslim ediyoruz. Şu anda fiyatımız B G L'de üç yüz seksen lira. Yani en ucuz olabilecek zamanda D L alın bence. Çünkü yakın zamanda ben D L'nin artacağını tahmin ediyorum. Voci satış hemen iki üç dakikada teslim ediyoruz. Aynı zamanda Instagram'dan linklerimizi öğrenmek istiyorsanız tayfa nokta c s n'ye bakın. Burada zaten çekilişlerimiz var. Gördüğünüz devam, devam etmekte olan altı B G L çekiliş ve win streak, yani kazandıkça size para veriyoruz. Aynı zamanda linkleri burada storylerde bakın ya da sitemiz olan tayfa c s n nokta com üzerinden de lütfen linklerimizi takip edebilirsiniz. Aynı zamanda şikayetinizi vesaire burada yazabiliyorsunuz zaten. Sitemiz bu yönden çok gelişmiş. Gelip mutlaka buraları bir kontrol edin. Merhabalar efendim, ben vocimera Video hepiniz. Hoş geldiniz. Bugün gene konuğum Dede Kaptan ve bugün sizlere gerçekten çok muazzam bir sistemden bahsedeceğiz. Sözü sana veriyorum. Hoş geldin videoya.
Merhabalar, hoş buldum. Dostlar bugün bahsedeceğimiz sistem ba- bazıları tarafından aşina olan bir sistem. Bazılarının gerçekten güzel V L kastığı bir sistem. Özellikle bunu yüzde yüz bota bağlayan Endonezyalılar zaten oyunun içinden geçti. Paranın mına koydu yani. Biz de burada sizler için nasıl bunu yaparsın en başından en sonuna kadar teker teker anlatacağız.
Aynen öyle. Gel bana bir hakkesi ver. Ben de seninle beraber öğreneceğim bu arada. Tabi otoplantı önceki videomuzda size gösterdik.
Evet.
yedi bin izlenmiş videomuz. Çok teşekkür ederiz. Reklamdan yaklaşık olarak kaç kişi geldi o videoya? dört bin kişi reklamdan geldi ama üç bin gerçek izleyici. Şu an Growtopia'da iyi. Yani yedi bin aslında gerçek izleyici tabi de. Reklam saymazsak üç bin. O yüzden arkadaşlar videolara ilginiz için teşekkür ederiz. O videoda gösterdiğimiz otoplantı şu anda daha detaylandırarak nasıl çok hızlı bir şekilde B G L kazanırsınız, D L kazanırsınız. Sizlere bunu göstermek istiyoruz.
Aynen. Zaten dünyamızı görüyorsunuz. Bu bir dirt farm. Yani bunu artık herkes aşinadır. Dirt farm'ın piyasası. Yani on bir V L'ye bulabilirsiniz bu tarz bir dünyayı. Tabi burada Gaia U T falan onları hiç saymıyorum. Bu dirt farm'ı dostlar doldurmak için bakın on bir V L'ye bir dirt farm aldınız. Dirt farm'ı doldurmak için yaklaşık e, ihtiyacınız olan seed iki bin altı yüz elli veya full blocksa iki bin yedi yüz tarzı. iki bin yedi yüz seed'le bu dünyayı dolduruyorsunuz. Biz geçen videoda da gösterdiğimiz gibi istersen voci gösterebilirsin. Ben burada bir sürü chand aldım.
Hemen
Chand seed aldım. Bunları zaten aynen göster istersen.
iki yüz elliye M S alayım istersen.
Tabii ya, tıkır tıkır zaten görüyor yani hepiniz görürsünüz.
Tamam.
Herhangi bir ekstra iteme gereğin yok, ihtiyacın yok.
Aynen.
Direkt seed'i alıyorsun, takır takır ekiyorsun. Peki bunun profiti nasıl oluyor diye sorarsanız da cevabım şudur dostlar. Ee, bu chantleri zaten direkt otomasyon başlıyor hemen. Çok sakin bir şeyler, rahat bir şekilde. Hiç kafana dert olmuyor. Yazıyorsun, gidiyorsun, kahveni içiyorsun, yemeğini yiyorsun. İşte mesela voci gider yemek yapar. Anladın mı? Gibisinden.
Aynen öyle.
Tüm işlerini halledebilirsin. Buradaki profit de şöyle oluyor dostlar.
Zıplıyor da.
E tabii her şeyi yapıyor ya. Şuradaki profit de hemen şöyle hesabımı söyleyeyim size. Ee, kendi ucuz bir günde bulursanız veya ucuz bir satıcı yakalarsanız iki yüz per elliye kadar alabiliyorsunuz. Yani dört per bir. Fakat öyle bulamadım ben. Şu an elli beş altmış civarı bir şey aldım.
E, hızlı almak için. Böyle aldığınızda da size hemen şöyle söyleyeyim. Dünyanın kendisiyle birlikte size e, maliyeti yedi yüz seksen V L tarzı bir şey oluyor. Ve aktif olarak tam olarak şu an e, bu chant'te bir tane adam Ready Farm alıyor. Ready de şöyle oluyor dostlar. Bu biliyorsunuz chantleri ektikten yedi gün sonra, yedi gün ve bir saat tarzı bir şey olması lazım. Zaten voci şu an görüyordur. yedi gün e, bekledikten sonra kırmaya hazır oluyor.
Aynen.
Bunları da prolar e, tabi asla senin gibi uğraşmıyor veya işte proxy kullanmıyor, bilmiyor belki de. Belki de bilmiyor gerçekten. Bunlarla uğraşmadığı için gidiyorlar sizden satın alıyorlar. Sen ne yapacaksın kardeşim? Alacaksın abi seedlerini. Seedlerini alıp slash autoplant. Başka hiç yapacağın bir şey yok. Bunu yapıyorsun. Sonra yedi gün bekliyorsun. Tek bir dünyadan karın size direkt söylüyorum abi iki yüz doksan V L. Ay, iki yüz doksan V L mi?
Oo.
Yanlış söyledim. Pardon pardon pardon.
yedi günde.
Çok yanlış söyledim.
yirmi dokuz V L'dir.
Ee, yanlış söyledim. yüz seksen V L, yüz seksen, iki yüz seksen değil.
O da iyi, o da iyi.
yüz seksen V L.
Çok
Evet, evet. yüz seksen V L bir dünya başına. İstersen on dünya yap, on dünya yap. yedi gün içinde başka bir profitle uğraş. Yani şu profiti yaparak bir gün iç- bir dünyadan yüz seksen V L kasıyorsun abi. Bu direkt herkesin bildiği bir şey.
çok iyiymiş ya.
Biz de burada size e, anlatıyoruz.
Bu chantleri bakın bitiyor şu anda, gidip tekrar alıp geri koyuyor. Dediğim gibi autoplant'tan seçiyorsunuz. Slash plant'le beraber yapıyorsunuz. Ama burada olay bir on, on beş, yirmi, otuz, kırk tane dirt farmınızı alırsınız. Çağındığınızı stoklarsınız. Yani bir gününüzü stoğa ve seed ekmeye ayıracaksınız.
Tabii ki.
Ama seed ekerken yorulmayacaksınız.
Kesinlikle.
İsterseniz yüz tane yapın. Bütçenize kalmış bir şey. Sonra sekiz gün sonra, yedi, yedi gün on beş saat sonra bunları kıracaksınız. Gene kırmak da oto zaten.
Aynen.
Onun da otosunu gösteririz. Ama şöyle bir şey var. Tabi o gününüzü bir de bu dünyaları satmaya ayırırsanız eğer, bence haftada iki gününüzü ayırarak diğer beş gününüzü boş geçirerek çok iyi bir kar edersiniz diye düşünüyorum yani. Belki haftalık iki B G L, belki bir B G L.
Tam olarak katılıyorum. Tam, evet. Tam olarak katılıyorum. Dediği gibi hocanın. Bir ilk progress'te biraz uğraşıyorsunuz. O da uğraşmak denilmez yani. Gerçekten bütçeniz varsa e, biraz karı düşürüp sürümü arttırmaya odaklanabilirseniz. Yani mesela ben bunları iki yüz per altmış beşten altmış üçten e, bir milyon seed alabilirim. bir milyon seed aldığımda da bunları ekmem bana harbiden bir günümü dolu dolu harcatır. Ama bir günümü dolu dolu harcatması ne demek? elli farm yapsam elli farmdan edeceğim kar tam olarak kaç T L olur? Ee, doksan T L olur. Mesela. yüz seksen V L bir farmdan hesaplarsak doksan T L olur.
Evet. Doğru. Bir de yani şimdi proxy şimdi ben duruyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey de var. Siz droplama modunu da açabiliyorsunuz burada. Heh, fast drop açıldı. Bu, bu ne biliyor musunuz?
Direkt Face Drop o, evet.
Drop'a bastım, dropladı. Bu yani dünyadan dünyaya taşırken de bu şekilde kolaylık yapabilirsiniz kendinize zaten. Ben şimdi geri slash plant yapıyorum.
Kesinlikle. Evet.
Geri devam ediyor. Bence güzel bir sistem. Mutlaka hepiniz yapın. Yani proxy'yi bize soruyorsunuz. Biz nereden alalım edelim falan filan. Bizim bir proxy'miz var. Full proxy ama bunu şu anda bunlar için kullanamıyorsunuz maalesef. Sadece host atarken, no tax yönetirken, remo yönetirken tüm özellikleri aktif. Ama şu anda en iyi proxy zaten Silviozas. Bunu reklamını yapmaya da gerek yok. Zaten yukarıda yani yukarıda Silviozas'ın mesajlarını görüyorsunuz. Bak burada mesela silviozas nokta com yazıyor zaten. Hani benim girip de bu adamın reklamını yapmam gerek yok. Hiçbir reklamcı da almıyorlar ama bizim o yedi bin izlenen Videomuzdan sonra gerçekten bana mesaj attı.
Zaten evet.
O mesajlaşmayı da ekranda görüyorsunuz. Bize çok teşekkür etti. Yani ilk defa bir YouTuber'a karşı böyle bir şey yaptılar. Normalde bu proxy hiçbir şekilde ömür boyunca YouTuber almadı. Para da vermiyorlar. YouTuber'larına destek de vermiyorlar. Yani hiçbir şekilde YouTuber'la adamların alakası yok. Adamlar işini yapıyor.
İhtiyaçları da yok zaten.
Aynen, ama bana böyle davranmaları sizin sayenizde oldu.
Yani evet.
O yedi bin izlenme için çok teşekkür ederim. Umarım gene legal atınca bu şekilde izleniyorum.
Kesinlikle.
Reklamla bastığım için, ama reme videosu attığım zaman reklam basılmıyor arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Aynı zamanda bizim şu anda web sitemizde de yüzde altmışı varan bir indirim var. Growsatiş nokta com'da, yetkilerde, itemlarda, limitli eşyalarda. Bu bir özel sunucu ve ben özel sunucuda oynamanızı öneriyorum. Bu sayede bu Growtopia'da alamadığınız Golden Angel'lar ve diğer şeyleri alabilirsiniz. Katılmak için YouTube'a G T P R giriş yazarsınız ve oradan zaten tüm cihazların nasıl gireceğiyle ilgili videolar var. Yan kanalımda da neredeyse iki yüz tane video var. Ben sözü şimdi sana geri veriyorum.
Bu profit yöntemiyle dostlar gerçekten dediğimiz gibi yani hem anlaşılması kolay, yapması kolay, e, profiti sağlam. Yani artık daha konuşacak bir şey kalmadı açıkçası. Şu an sizin elinize verdik. <laughs> Elinize verdik, yanlış oldu. <laughs> Önceki de tüm sistemlerden bahsetmiştik. Şimdi direkt aldık böyle, aldık elinize sizin tutuşturduk. Al abi bunu yap.
Oba.
Allah, alıp tutup abi, alıp tutup bunu yapacaksın.
Hayır. O.
Yapmayacaksan da en baş ağrıtmayana en sağlamı bu abi. Bunu tertemiz yapabilirsiniz. Bu videodan sonra da isterseniz kendiniz deneyip yorumlarda yazabilirsiniz.
Önümüzdeki haftalarda bakayım.
Yanlış bir şey veriyorsak da sizin ben A M K yazarsınız ama yanlış vermiyoruz. Bunların hepsini birlikte gittik dünyalarına gidip hepsini not aldık yani.
Aynen öyle. Şimdi sizlere otomatik parkur yaparak ilerideki videolarımızda nasıl D L kazanırsınız anlatacağız.
Anladın mı?
İkincisi level atlamanın kolaylıklarını göstereceğiz. Belki de siz level atlatarak insanlara da D L kazanabileceksiniz. Üçüncü içeriğimizde auto cook yapmak ve auto auto cook yapmak üçüncüsü.
Kesinlikle.
Auto cook yaparak, yemek yaparak da kazanabileceksiniz. Aynı zamanda auto fish yaparak da kazanabileceksiniz. Bu videolar dediğim gibi ben size önceki, önceki videomuzda size zaten demiştik.
Ki onunla, evet, evet, evet.
Bunların hepsinin ayrı ayrı detaylı videosunu yapacağız. Çünkü hepsi gerçekten bakın sekiz dakikamızı harcayacağımız bir video oldu. Çünkü seedleri ekme, etme, satış aşaması falan hepsini anlatmamız gerekiyor. Diğerlerinde daha farklı detaylar var. Bu video o kadar uzun olmayacak o yüzden.
Kesinlikle. Kesinlikle Vojin'in dediği gibi yani bu video tam bir e, beginner, yani oyuna yeni, yani yeni başlamış demeyeyim de ne yapacağını tam olarak bilmeyen, bir şeye yoğunlaşmamış kişilere bunu öneririm. Ama diğer videolarda da daha e, kapsamlı, daha belki de çok daha e, kâr edilebilecek ve biraz daha complicated, yani biraz daha karışık şeyler anlatacağız.
Aynen. Evet, o zaman biz yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Çünkü ben bir on beş dakika sonra yayına gireceğim ve şimdi yemek yemem lazım. Katıldığın için çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Kanalı zaten yorumlarda var, e, Ali'nin.
Rica ederim.
O zaten yorum atıyor. O yorumlardan kanalına mutlaka erişebilirsiniz.
Evet.
Legal videoları olmasa ben gerçekten bu kadar araştırıp çekemezdim diye düşünüyorum. Çünkü üç dört senedir legal alemde yokum maalesef. Şu anda size böyle bir bilgi vermek istiyoruz. Aslında illegalle legali harmanlaştırarak size böyle bir vermek istedik bilgileri. Haberiniz olsun.
Evet, evet kesinlikle. Katılıyorum.
O zaman senin de diyeceğin bir şey varsa söyle. Sonra da videonun sonuna gelelim.
Benim diyeceğim şey dostlar, yani videoları güzel izliyorsunuz. Güzel e, videoya gelip de izleyip de bir selam atın, like atın. Bunun haricinde bir isteğim yok.
Aynen.
Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Hangi zamandaysanız.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.